Yiğituber kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta arkadaşlar yeni gelen karakter Neon'u Neon'u oynuyoruz.
Hızlı hızlı.
Hemen size öğreteceğim. Bunu da en yakın zamanda açmaya çalışacağım. Zaten ben de bilmiyorum. Sizlerle birlikte bakacağım şimdi.
Hızlı hızlı.
E'si hızlı hızlı diyor.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Aa, bak, E'ye basıp ileri sol tık yaptığımızda, sağ tık yaptığımızda ileri doğru böyle kendini atıyor.
Ben kaçar.
Q'ya bastığımızda ooo
Dikkat. Alın size. Dikkat.
güzelmiş. Q'su çok iyi.
Alın size. Alın size. Dikkat.
Aa,
Alın size. Dikkat. Alın size.
canım da gitmiyor ama sadece sersemletiyor adamları.
Çekilin yoldan.
Bu ne?
Çekilin yoldan.
Phoenix'le aynı gibi. Bunun içinde adamların canı azalıyor.
Bu taraftan.
Azalıyor mu?
Bu taraftan.
Kendine yol açıyor.
Çekilin yoldan.
Böyle sağdan soldan saldıramayacaklar. Şöyle tak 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 indireceğim.
Hadi hadi hadi.
Çok iyi.
Hadi bakalım.
Ultisi neymiş? Oha. Oha. Öldürür bu adam. Adama vuruyor ha. Adam. Aa, kay Osman.
Pil bitiyor. Uh, hadi bakalım.
Ha. Böyle basa basa gidelim. Bir E'ye basak bir tane. Aa, önümüze çıkan adamı tar yap. Çok iyi. <laughs> Şimdi lazer atıyor ultisi.
Pil bitiyor. Ben kaçar.
E'si hızlanıyor. Sağ tık yaptım mı E'siyle ileri atılıyorsun.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Dikkat.
Q'su böyle bir alan açıyor bir yerden.
Alın size.
Sekiyor da.
Dikkat.
Dur, sekiyor mu?
Alın size.
Sekiyor sekiyor.
Dikkat. Dikkat.
Oha, tek attım bakın.
Alın size.
İki yere de gidiyor. Bak mı bu yoksa? Bakın.
Alın size.
Oraya atıyorum, bir bura bir de ora. İlk değdiği yerden sekip şöyle yapsam.
Ben kaçar. Şok ver.
Mesela ben buradayım. Adam açacağım.
Dikkat.
Oraya atıyorum. Hem bura. Dur. Buraya attım.
Dikkat.
Dur, seksin.
Alın size.
Bakın hem buraya hem de oraya gidiyor. Abi çok git.
Dikkat.
Ha. Bu bug büyük ihtimalle. Çünkü böyle olmaz.
Bu taraftan.
Çok güçlü olur.
Bu taraftan.
C'si de çok iyiymiş. Ne kadarlık bir yol açıyor hemencik bakalım. Şimdi yukarı tutunca
Çekilin yoldan.
Buradan portala kadar bir yol açtı. Şimdi yere doğru tutalım. Nereye doğru tut? Aa arkadaşlar yukarı tutarsanız bayağı büyük bir yol açıyor bakın. Şöyle. Ha şey.
Çekilin yoldan.
Ha. Gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Şimdi buraya atarsam hemen yanıma.
Bu taraftan.
Böyle.
Çekilin yoldan.
Hemen yanıma gelir. Tabii ben ta buradan şöylemesine bir yol açarsam şöyle yukarı atmaya çalışın.
Çekilin yoldan.
Artık ne kadar yukarı.
Çekilin yoldan. Çekilin yoldan. Bu taraftan.
Portaldan açtıklarımız giriyor. Şey, peki portaldan şöyle açarsak. Süper. Oo. Çok iyi. Efsane bir karakter.
Hadi bakalım.
Oo.
Şok ver.
Şok lan. Aa, saldırın.
Kestirmeden. Kestirmeden.
Ben şuraya yol açıyorum. Takım. Gelin.
Kestirmeden.
Buraya. Adam şurada. Oo. Çok iyi.
Hadi bakalım.
Allah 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 Allah. Ne kadar vuruyordur adama, acaba adama. En yakın zamanda açacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.